Kımıldayamayayım. Vallahi kımıldayamayayım. Of.
Ağrın mı var baba? Ağrı kesici vereyim mi?
Yok kızım yok. Sen geç kalma, okuluna git. Anan gelir şimdi.
Ya seni de böyle bırakıyorum.
Nasıl bırakayım? Ya karıma bırakayım. Karım var benim, o bakar. Merak etme.
Seni bu evde görmek nasıl güven veriyor anlatamam babam.
Kızım benim. Hadi geç kalma.
Neyse hadi ben çıktım.
Gidiyor musun?
Evet ama çıkıyorum.
Hadi Allah zihin açıklığını versin.
Sağ ol anam.
Hadi oğlum gidiyoruz.
Hazırım ben ana.
Tamam.
Gülperi, sen nereye gidin?
İşe.
İşe mi? Ya ben burada hastayım. Hasta adam bırakılır gidilir mi?
E Allah kimseyi muhtaç etmesin. Çık. Ocağın üstünde çorba var, içersin.
Ha içerim. Seyfo. Ha bak dinle. Bu yalancı şahit var ya. Kadir nöbetçi mahkemeye çıkmadan önce onun gidip savcılığa ifade vermesi lazım. Ha yoksa yanarız.
Ayıpsın abicim, ayarladım. Oğuz yanımda, adliyedeyiz. Hiç merak etme. Her şey kontrol altında.
Tamam. Çorba. Sen savcıya ne dedin?
Oradan geçiyordum, gördüm. Uzun boylu olan bıçağı çekti, esmer olan adamın karnından bıçakladı. İnsaniyet namına geldim. Suçlular aramıza dolanmasın dedim.
İnandı mı? Başka bir şey sormadı mı?
Sordu da ikna ettim. Sen merak etme. İfadenin altına da bastım imzayı.
Helal.
Biz yarım iş yapmayız Eyüp abi. Bak bu seninle çevirdiğimiz ikinci dümen. Sıkıntısız, tertemiz.
Herkes üstüne düşen görevi yapacak. Ben sözümü tuttum. Sıra sende. Nakit yanında mı?
Bana bak. Sen kiminle konuşayım bileyim mi? Koskoca Eyüp Taşkın var karşında. Biz sözümüzün eriyiz koçum.
Eyvallah abi.
Birazdan haber gelir. Bize yemekle ısmarlarsın artık. Ha Eyüp?
Sen ne değil Seyfo? Masayı kebapla donatacağım.
Bana müsaade. Yemeğe kalamam. Başka ince işlerim var da.
Bana bak. Ortalıkta çok dolanma. Takip ederler falan. Başım belaya sokma.
Yer yarılır içine girerim Eyüp abi. Merak etme sen. Kimse izin bulamaz.
Seyfo. Ya sen de akşama şu masayı hazırla. Şu acemileri bir çarpayım.
Ha. Ha kızım bak. Bunları böyle kavanozlara koy. Oradan da kilerdeki dolaba yerleştir hepsini. Bozulmasın, yazık olmasın.
Anam! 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 Yandık anam! Yandık yandık!
Ne oldu Kader? Ne kuyruğuna basılmış gibi ne bağırıyorsun?
Anam abim! Bıçaklamış ya.
Tövbe yarabbim. Kızım ne bıçağı? Hasan bıçak mıçak demediydi, hastalık dediydi.
Vallahi ana bak gazeteye bile çıkmış. Avukat Kadir Aydın bıçaklamış abimi bak.
Allah! Allah'ım! Kurban olurum. Kurban olayım. Abini ara. Abini ara. Ne oldu ne bitti ara.
Ayla koş telefonu kap. Koş! Koş bir şey söyleyince yap ya. Hadi.
Hasan o yüzden demek ki bize gelin dedi. Erkenden gelin dedi. Bak görün bak ah. Ah Gülperi, Gülperi, Gülperi sana ettiğim beddualar tükendi. Senin bana ettiklerin tükenmedi Gülperi. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Nereden sardım ben seni aileme musallat ettim ya Rabbim ya Resulallah.
Ha. Ha çalıyor çalıyor. Ha abim. Abim. Abim kurban oldum nasıl iyisin?
Ya tamam tamam. Velvele yapma ha.
Abim biz şimdi gördük gazeteyi vallahi aklımız çıktı biz.
Ya siz... Ya gelince konuşuruz. Yaralandım ama iyiyim. Siz ne yaptınız? Geldiniz mi? Ondan haber ver.
Geldik. Geldik abim geldik evdeyik şimdi. Geç sen bizi geç. Ne oldu nasıl oldu bu iş ya?
Ya kızım gelince konuşuruz. Hadi kapat.
Kızım ne olmuş söylesen ya. Aklımı çıkartma benim söyle.
Ya velvele yapma ana ya her şeyi. Gerçekten ya. Vallahi benim de şeyimi çıkardın. Yok bir şey iyi diyor. Hadi.
Fatma, her evladım bir değişik.
Güzel gelinim. Hadi gayretli ya. Hı, bak sırada daha incik var.
Midem almıyor Fatma Ana.
Bak kemik suyu da koydum aslında onun içine. Halbuki sen ne kadar faydalı bir şey.
Ya. Kızım, bak kendin için değil. Benim için, evimizin, ocağımızın selameti için önüne ne konsa yiyeceğim. He mi?
Afiyet olsun.
Eyüp'üm gel, gel beraber olsun yavrum. Gel annem sen. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim ana, iyiyim. Ya bana bir şey olmaz. Ben çelik gibiyim ha. Ne yaralar atlattım. O avukatın bıçağından ne olacak?
Allah koruyor Rabbim, Allah.
Derdi neymiş o avukatın ha? Neden kastetmiş senin canına?
Ya onun derdi belli belli de işte.
Ya neyse ne işte bırak. Bir itiş kakış oldu. Çekti bıçağı sapladı. Ama polis o dakika geldi. Tutukladılar bunu. Cezasını çekecek.
Beter olsun. Beter olsun. Bak kuru dolma var yavrum. Hah, karnın açtır. Tabak koy beni. Hah.
Dur.
Hadi ye.
Ana. Açım. Açım da kuru dolmayla doymam ben. Şu emanetimi getir benim.
Getireyim oğlum, getireyim.
Otur.
İyisin değil mi abim ya? Hadi sen at anam at, at azıcık. Evet, at. Katık et azıcık bir şeyler.
Va Vallahi oğlum, ben de hayretler içinde kaldım. Yirmi dönüm sanıydım ama sekiz dönüm kalmış ya.
Ee?
E, e'si, o da böyle aceleyle satılınca işte hepsi bu kadar etti. Buyur, hayrını gör.
Ana! Ya bu ne? Ana bu nedir ya? Yok. Sen bebe mi avutayım? He? Yoksa bayram harçlığı mı vereyim?
Oğlum işte kuruşu kuruşuna burada. İnanmıyorsan git Taşkın ana sor tapuya.
Ya ana, koskoca arsa bu paraya mı satılır? Ya sende fıstık içi kadar beyin kalmadı mı?
He, koskoca arsa değil. Ben de yirmi dönüm sandıydım ama sekiz dönüm kalmış. Babam bana bile sezdirmeden en sulak, en güzel yerlerini kırpmış kırpmış satmış. Kala kala o tepe başı kalmış. O da bu kadar etti işte.
Ya bırak ana, bırak ya bırak. Boş boşuna heveslendireyim beni. Ne yapılır bu parayla? Bir halt yapılmaz.
Ah senin gözün doysun. Gözün doysun. Doyuramadık gözünü. Duydun mu çocuğum? Tatlı da var daha. Ha?
Yok ana istemez. Ben çıkacağım. Beni beklemeyin. Geç gelirim. Siz de kalkın hadi toparlanın.
E daha yeni geldik be abim. Ya nereye gidecek şimdi ya? Vallahi pestilimiz çıktı zaten, ben kıprayamam ya abim hiç.
Kızım taşınacağız taşınacağız.
Hayda. Nesi varmış evimizin ha? Niye, niye taşınalım biz kendi mülkümüzden?
Gülperi buradan çok uzak. Benim Gülperi'ye yakın olmam lazım. Benim küçük çakalım canım orada kalmış. O sebepten diyeyim. Ya siz benim lafımın üzerine laf mı deyiniz? Ne diysem o işte.
Ee, bu yaştan sonra yerimizden, yurdumuzdan olacak ha? Güldüremedim oğlum ben senin yüzünü. Ne ettiysem güldüremedim.
Ana, neye güleceğim? Hı? Verdiğin üç kuruşa mı güleceğim? Bir halta yaramaz o. Bak ses etmeyeyim dedim ama sen kaşınayın. Bana daha fazla para lazım. Anladın? Ben bu şehirde o üç kuruşla yaşayamam. Yoksa bak, Gülperi'yi de çocukları da alır giderim. Bir daha ömür billah yüzlerimizi göremezsin. Ya ben yedi yıl içeride yatmışım, işkenceler görmüşüm. Bir de bana burada varlık içinde yokluk mu yaşatacaksınız?
Ya abim ama biz daha nereden bulalım para? Gittik işte.
Ya ben nereden bileyim? Nereden bileyim? Gidin babamdan isteyin. Ha? Yalvarın yakarın alın parayı. Bana para lazım. Allah Allah. Ya bu nedir ya? Bu nedir? Lafımın üzerine laf değiliz. Kalkın toplanın.
Vay! Eyüp Taşkın gelmiş.
Ne yaptın Seyfo? Masa hazır mı?
Geldiler. Bak inci gibi dizildiler. Hepsi seni bekliyor. Bak.
İyi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Bol şans.
Hadi bakalım.
Başlayalım o zaman.
Buyurun.
Bugün kaynanan beni çok seviyor ha.
Ne sevgiymiş arkadaş. Bütün masayı silip süpürecek.
Arkadaşım ayrıl istersen kağıtlardan da görelim neticeyi.
Aşkla kazanırsınız arkadaşlar.
Kalkmak yok. Bir el daha dönelim de görelim. Şans mı bilek mi?
Bence sorun yok. Yeni gelen arkadaşa sor.
Seyfullah. Şimdi rütbesi yeten oynasın.
Gelin babaya, gelin yavrularım. Bak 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 bak. Bak ne de güzel gülüyorlar.
Burada işler böyle mi dönüyor? Hileyle hurdayla. Ha?
Hop hop. Yavaş gel arkadaşım. Bileğimin hakkıyla kazandım ben.
Lan sana da bileğine de bileğine de. Başlarım bileğine de. Paramı ver lan.
Dolandırıcı, hileci de sensin lan.
Bak paramı ver.
Haddini bil lan.
Abi sakin, sakin.
Ayrılın.
Al dışarı, al dışarı al.
Alacağım o parayı.
Edepsiz.
Bırak. Lan bırak lan. Bırak.
Hadi bir kahve iç, kendine gelirsin.
Seyfo, ben kendimdeyim. Nasıl bir masaya oturttun lan beni?
Değilsin bence. Masada kazansan da kaybetsen de edebinle kalkmayı bileceksin. Öyle dünkü çocuklar gibi mızıkçılık yapmayacaksın.
Seyfo, sen bana mı öğretin Seyfo? Senin yaşın kadar bunu oynamışlığım var benim. Hile yaptılar diyeyim, hile.
Tamam abiciğim, haklısın. Sen kaybetmedin. Onlar hile yaptı. Hadi şimdi sen eve git, biraz dinlen. Sinirin geçsin, ben seni yarın arayacağım.
De bana, bu çantada ne var? Çantada ne var, ne buldun?
Ver şunu. Vallahi imdat diye bağıracağım, bütün polisleri başına yığacağım. Ver şunu.
Ya senin için ne kadar değerliymiş içindeki. Ha? Sıkı sıkı tutayım. Koşa koşa emniyete getireyim. Ya senin emniyette ne işin var? Ne var o çantada?
Korktun mu? Ha Eyüp, korktun mu? İçinde ne olduğu neden seni bu kadar ilgilendiriyor? Niye korkuyorsun bu kadar?
Ya ama yok. İçindekinin ne olduğunu söylemeden seni bırakmam. Çantada ne var söyleyeceksin. Yürü.
Dokunma bana. Ya bırak beni.
Gel buraya. Dur. Ne buldun? Bakalım ne bulmuşsun?
Sen bilmiyor musun o çantanın içinde ne olduğunu? Markete kadar gelmişsin, beni takip etmişsin, kimlerle konuştuğumu görmüşsün. Nasıl böyle bir yalan söylersin ya? Nasıl böyle bir iftira atarsın? Hepimizi kandırdın, polisi de kandırdın. Neymiş efendim? Kadir beni bıçakladı. Al, al, al belgesi burada. Kendi kendini bıçaklamışsın. Nasıl yaparsın ya böyle bir şeyi? İnsan nasıl kendi kendini bıçaklar? Al, burada işte hepsi.
Sana ne? Ha? Sana ne? Sen mi vereceksin benim cezamı? Ver şunu.
Hadi Gülperi ya. Ne yapacağım bunu? He? Ne yapacağım bunu? Emniyete mi götüreceksin? Kadir'imi kurtaracaksın?
Evet. Hak yerini bulacak.
Ya ne hakkı? Kimin hakkı, kimin? Ya Kadir o, Kadir. Kadir. Ya kocan var karşısında senin, kocan, kocan. Çocuklarının babası. Ya sen beni sattın. Çocuklarını tekrar babasız bırakayım. Niye? Kadir için. Kim ya? Kadir kim, kim? Sevin. Kadir sevin. Sen Kadir'i sevin. Sen onu sevin. Bir şey de. Yok de. Ha? Sevmeyeyim de. Bir şey de, bir şey de, bir şey de. Niye? Dur. Sus. Sus. Ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Bunları verip sevdiğine mi kavuşacaksın? Benimle de o yüzden evlenmedin. Ha? O imzayı onun için atmadın değil mi? Aklınca, küçük aklınca beni ortadan kaldıracaksın. He? Sevdiğine kavuşacaksın değil mi? Bununla mı yapacaksın? Bununla mı? Bununla mı? Bununla mı? Bununla mı yapacaksın? Ben seni kimseye yar etmem. İzin verir miyim ben? İzin verir miyim? Ha? Al sana Kadir. Al sana Kadir. Al sevdiğinle buluş. Al sana vuslat.
Alo Barkın.
Efendim Gülperi?
Kadir'i kurtaracak görüntüleri buldum ben.
Sen ciddi misin ya?
Orada bir market vardı ya, orada çalışan biri çekmiş telefonla. Sen git şimdi emniyete, ben anlatacağım sana her şeyi. Görüntüler bende. Hemen gönderiyorum, tamam mı?
Tamam, tamam. Hadi orada görüşürüz.
Tamam hadi.
Hak yerini bulur dedin ya. Ha buldu. Artık Kadir içeriden çıkamaz. Gülüm. Bak.
Aa, yok.
Gün geceye dönüyor ya. Gece de güne döner. Tamam. Sen aklın şaştı biraz. Aklın şaştı ama düzelir. Düzelecek. Sana da bana da başkası yar olmaz. Biz birbirimizin helaliyiz. Anladın? Ya bırak onu bırak. Ben sana yenisini alırım.
Yok, yok istemez, istemez, istemez.
Ya son model alacağım bak. Hoşuna gitmez mi?
Yok sağ ol, Bedriye'yi almışsın zaten ama bana gerek yok. Ben, ben şey yapmam, ben istemiyorum, sağ ol.
Gülüm. O görüntülerin peşine bir daha düşme. Peşindeyim. Yine yakalarım. Yine yok ederim. Ama bu sefer sadece görüntüyü yok etmem. Toptan temizlik. Helvalı, Fatihalı. Anladın? Seni kimseye yar etmem.